Ailemin yaşadığı şehrin dışında bir e, devlet üniversitesi mi yoksa e, ailemin bulunduğu şehirdeki bir e, vakıf üniversitesi mi?
Yine burada da bireysel farklılıklar devreye giriyor. Bir kişinin yaşam becerileri, kendi başına hayata tutunabilme becerileri, problemleri çözme becerileri çok yüksekse, üniversiteyi kendi şehrinde okusa bile, yani ailesinin bulunduğu şehirde okusa bile yaşam alanını yeni baştan kendisi koordine edebilir. Yalnız kalabilir, üniversite arkadaşlarıyla beraber bir evde kalabilir, yurtta kalabilir. Ama bununla kaldığı zaman mesela çok hatıralar vardır. Ailesinin bulunmadığı bir şehirde üniversite okumaya gidip de o özlemi, o stresi yönetemeyip ilk yıl tekrar sınava girip tekrar ailesinin yaşadığı şehre gelmek isteyen öğrencilerle çok çok karşılaşmışızdır. Burada bireysel farklılıklara çok ciddi önemsiyorum. Burada mesela ekonomi de bir belirleyici. Yani yalnız başına kaldığı zaman ya da yurtta kaldığı zaman maliyetlerin ne kadar arttığını, bunları hesaplamak gerekiyor. Hesaplamadan bir şey söylediğiniz zaman tamamen işte havanda su dövmüş oluyorsunuz. Gerçekten odaklandığında bir şehirde, büyük şehirde işte ev tutmak, yurtta kalmak, sadece o değil ki işte ulaştırma giderleri, beslenme giderleri, bunların hepsi belirleyici oluyor. Şimdi düzenli olarak beslenmeyen bir gencin sadece fast food yeme alternatifiyle işte yurtta kalması ya da kendi başına evde kalması mı bir belirleyici, yoksa beslenme alışkanlığını, sporunu, sanatını, kültürünü, edebiyatını, akademik başarısını bir bütün olarak götürebilmek mi çok önemli? Bunlara odaklanmak lazım. Yine bireyle tek tek görüşerek, aileyle tek tek görüşerek onların ekonomik ve sosyokültürel durumunu beraber analiz ederek karar vermek gerektiği kanaatindeyim.
Meslek yüksekokullarına yerleşecek olan öğrencilere dikey geçiş sınavlarıyla dört yıllık bölümlere geçirebileceği yönünde tavsiyeler veriliyor. Siz bunu tavsiye eder misiniz? Yani öğrenciler meslek yüksekokullarına yerleşsinler mi yoksa yeniden hazırlansınlar mı?
Burada meslek yüksekokulu'nun kendine yaptığı yatırımı incelemeleri lazım. Evet, Türkiye'de birçok meslek yüksekokulu var. Kendisiyle ilgili çok ciddi bir stratejik planı var. Hatta şunu söyleyebilirim. Öğrencilerini dikey geçiş sınavından lisans programlarına geçirme ile ilgili bir çabanın içerisine giriyor. Dersler veriyor, yönlendirme yapıyor, koçluk yapıyor, mentor eşliğinde onları yönlendiriyor. Böyle üniversiteleri buldukları zaman kesinlikle kaçırmasınlar. Yani ben işte meslek yüksekokulu'na gittiğim zaman oradan lisans programına geçmek istiyorum. D G S'ye girerek ya da tekrar üniversite sınavına girerek aldığım dersleri saydırarak üçüncü sınıftan devam etmek istiyorum. Evet, bunlar bir fırsat olarak karşımızda duruyor. Burada da öğrencinin akademik başarısıyla birlikte ailelerin ekonomik durumu da söz konusu. Bir meslek yüksekokulu'nun kariyer merkezi yöneticisiyle yapmış olduğumuz bir canlı yayın var.
Bunu yine YouTube kanalında bulabilirler. Orada şuna çok ciddi temas etmişti. Aynı bölümü lisans programında okurken vereceği ücretle, yine bir vakıf üniversitesi bağlamında değerlendiriyorum, Meslek Yüksekokulu'nda vereceği ücret arasında bir fark var. İşin ekonomik değişkenleri de var. E, hoca kalitesi de var, öğrenci kalitesi de var, başarı sırası da var. Yani oraya gelen öğrencilerin hangi sıralamalarda geldiği, oraya gelen öğrencilerin hiç D G S'yi düşünmeden belki mesleğe atılarak çok iyi yerlerde, çok iyi ekonomik durumda, işte sağlık sektöründe ya da kendisinin devamı olan istihdam alanlarıyla irtibatı kurmuş, kariyer merkeziyle sektör ilişkisini çok ciddi sağlamış meslek yüksek okulları da var. Bu tabi lisans programları için de aynı şekilde üniversiteleri de böyle incelemeleri lazım. Yani kariyer sektör ilişkisini çok ciddi kuruyorlar mı? Mezuniyet sonrasında öğrencilere istihdamla alakalı yardımcı oluyorlar mı? Bunu araştırarak tercih etmeleri lazım. Burada bir kısım meslek yüksekokulu'nda avantajlı olduğunu söyleyebiliriz. Ama bunu da araştırarak yapmaları lazım. Hepsi için aynı şeyi lisans programları için söyleyemediğim gibi ön lisans programları için de söyleyemeyeceğim.
Eğitimin belli süresini yurt dışında eğitim imkanı sunan üniversite ve bölümler var. Bazı bölümleri ücretsiz okuyabilecekken böyle bölümleri, böyle üniversitelerin bölümlerini tercih etmelerini ve ücretli okumalarını arasındaki tercihi nasıl yapacak öğrenciler?
Ben şunu önemsiyorum ve öneriyorum. Diyorum ki lisans programı esnasında işte bir öğrenci değişim programıyla Erasmus'la Avrupa'ya gitme imkanını bulan öğrencilerin bunu kesinlikle değerlendirmeleri gerektiğini düşünüyorum. Bazı üniversitelerde biliyorsunuz birinci, ikinci sınıfı Türkiye'de okutup üçüncü, dördüncü sınıfı yurt dışında okutma yönünde işte programları var. Bunların farklı isimleri var. Tercih rehberlerinde bunu görecekler. Bunun ekonomiyle biraz alakası var. Öğrencinin ailesinin bunu kaldıracak bir bütçesi varsa, iyi bir yabancı dil eğitimi aldıktan sonra yurt dışında yaşam becerilerini görmesi, yurt dışında karşılaştığı problemleri çözebilmesi, oradaki iş imkanları araştırması bağlamında öneriyorum. Ama burada ekonominin çok ciddi belirleyici olduğunu, bireysel farklılıkların çok ciddi belirleyici olduğunu söylüyorum. Bunu öğrenci evet istekliyse bu bölümün bir kısmını Türkiye'de bir kısmını yurt dışında okuyarak başarabileceğini düşünüyorsa gitmesini önemsiyorum. Hatta öğrenci değişim programlarıyla kesinlikle öneriyorum, yurt dışına gitsinler. Lisansta bunu yapamadılarsa yüksek lisans ve doktora sürecinde yapmalarını da öneriyorum ve önemsiyorum.
Peki öğrenciler tercih sıralamasını yaparken sıralamanın ne kadar üzerinden başlayıp ne kadar altına kadar inmeliler?
Burada sıralamanın işte nerede olduğu önemli. İlk binde ise çok ayrı değişkenler devreye giriyor. İlk on binde ise çok ayrı, ilk yüz binde ise, ilk beş yüz binde ise, yani Sizin sıralamanız belirliyor. Bir miktar altında, bir miktar üstünde tercih yapabilirsiniz. Mesela ilk on binde olan bir kişi için sekiz bin beş yüz ile on bir bin arasında tercih yapmasın, hatta risk alarak niye yedi binlerden tercih yapmayayım demesi çok mantıklı. Ya da ilk yüz binde olan birinin seksen binlerden ya da yetmiş beş binlerden tercih yapıp yüz on bin, yüz yirmi binde böyle emniyet sübabı koyacağı tercihler yapabilir. Ama e, bu hani sizin sıralamanızla çok ciddi alakalı. Kiminde üç yüz beş yüz aşağı yukarı tercih yapabilirken, kiminde üç bin beş bin aşağı tercih yapabilirken, kiminde on bin yirmi bin aşağı tercih yapabiliyoruz. Yani öğrencinin sıralaması bunu belirliyor. Kendi sıralamasına göre burada önemli rehberlik yapıyoruz, önerilerimiz oluyor.
Okul birinciliği kontenjanları nasıl işliyor tercihlerde?
Bunu ösym kılavuzunda yayınlıyor. Tabii ki okul birliği, okul birincisi kontenjanları şöyle düşünün. Bir havuz var. Tüm öğrenciler tercih yapabiliyor. Bir de e, Milli Eğitim Bakanlığı ÖSYM'ye her sene okul birincileri listesini gönderiyor. Sadece okul birincileri okul birinciliği kontenjanını ayıranlar içerisinde bir havuzda önce yerleştirilmeye çalışılıyor kendi tercihleriyle. Eğer orada yerleştirilemezse, bütün yapmış olduğu tercihlere bakılıyor. Yerleştirilemezse okul birincisi kontenjanın dışındaki sıralamaya yerleştiriliyor. Yani iki tane havuz var. Bir okul birinciliği kontenjanı, bir de herkesin bulunduğu kontenjan. Okul birincileri tercihlerine göre kendi içinde sıralanıyorlar. Devlet üniversitelerinde okul birinciliği kontenjanı da zaten listelerde yayınlanıyor. Bu bir iki kişilik kontenjan oluyor.
Peki tercih sıralamamızı yüksek puandan düşük puana doğru mu sıralamamız gerekiyor? Bu şekilde mi filtreleyeceğiz? Yoksa okumak istediğim önceliklere göre mi filtreleyeceğim?
Yani önce belirleyici olan puan değil, başarı sırası. Buna çok ciddi vurgu yapmak istiyorum. Başarı sıramız önemli. Başarı sıramızla ilişkilendirdiğimiz okumak istediğimiz bölüm. Yani iki çift süzgeçli yapmak lazım. Excel e, bilenler bunu çok rahat yapabilirler. Ya da çift süzgeçli, buna bak, önce sıralamaya bak, sonra bölüm, sonra şehir. Şehirlerden şu şehirler. Tercih programları da yapıyor bunu. Belli tercih programlarında süz filtreleri var. İşte vakıf üniversitesi mi, devlet üniversitesi mi tercih soruyor. İşte başarı sıran hangi aralıkta olsun onu soruyor. İşte bölümlerden şu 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 bölümlerden hangisi olsun tıklayarak tercih yapabiliyor. Ondan sonra bu mu bu mu sorusu soruyoruz tercihte. Bu mu bu mu? Yani aa ben başarı sırası çok yüksek ama şehir dışında olan bir bölümde mi okumak beni çok mutlu eder? Aynı bölümün başarı sırası biraz daha düşük ama kendi şehrimde olan. E burada da ekonomi giriyor işin içine. Ailenin bütçesi giriyor işin içine. Ya da aynı şehirde bulunuyorsa üniversitenin evine yakınlığı uzaklığı giriyor. İstanbul gibi bir şehirde ya da Ankara gibi bir şehirde çok seçenekli, yani çok fazla işte üniversitenin olduğunu düşünün. E, Tuzla'daki birinin ya da Silivri'deki birinin tercihleri yerleşim yerine göre ya da İstanbul'un merkezinde oturan birinin üniversite tercih etmesi o üniversitenin kendisine yakınlığıyla da ilişkili olduğunu söyleyebilirim. Yani coğrafi yakınlık işin içinde etkili, ekonomik e, Etkenler bu işin içinde etkili. Öğrencinin isteği o bölümde okuyup okumaması bu işin içinde etkili. Bu mesleğin gelecekteki sağlayacağı imkanlar bu işin içinde etkili. E, ailenin bunu benimseyip benimsemediği, yönlendirmesi bu. Yani çok değişkenli bir süreç olacak. Baş etmek evet kolay değil ama mutlaka bu süreçte bir ekiple beraber çalıştıklarında bu süreci, ekip derken bu işte ekibin içerisinde ebeveyn de var, uzman da var, çevresinde bulunan yetişkinler de var, okuldaki hocaları da var, eğitim aldığı süreçte onu iyi tanıdığını düşündüğümüz bireyler de var. Onların bilgilerinden harmanlayarak bir sonuç çıkarmanın çok ciddi faydası olacağını düşünüyorum.
Tercih döneminde yerleşemedim bir bölüme. Ek yerleştirmede yerleşme şansımız var mı? Ek tercih alternatiflerini ciddi olarak düşünmemiz gerekiyor mu?
Öncelikli olarak bir öğrenci tercih döneminin varlığını düşünerek tercih yapmaz, yapmamalı. Öncelikle birinci yerleştirmede yerleşmeyi hedef edinmeli ve bunun için araştırma yaparak, bunun için bir tercih stratejisi ortaya koyarak tercih yapması lazım. Yerleşmedikten sonra tekrar ikinci yerleştirmede ya da ek yerleştirmede tercih yapmak için stratejisini baştan kurması gerekiyor. Yani ikisi birbirinden tamamen farklı ama ben bir de yerleşmeyeyim, ek yerleştirmede yerleştiririm planı doğru bir plan değil. Bunu öncelikle belirtmek istiyorum. Ama birinci yerleştirmede yazmadığı, sıralama olarak tutamayacağını düşündüğü yerleri baktı ve girebileceğini düşünüyor. İstediği bölüm varsa, istediği şehirde, istediği üniversitede okuduğu zaman mutlu olacağı bir bölüm varsa ikinci yerleştirmede de tercih yapmasını öneriyoruz. Ama bu şu demek değil, hani puanım gitsin, eyvah puanımı kullanmak zorundayım, ben bir daha hazırlanamam psikolojisi de değil. Severek, isteyerek okuyacağı bölüme gitmesi belki ikinci yerleştirmede konuşulacak bir başlık olarak karşımıza çıkıyor.
Ee, özellikle sayısal öğrenciler için siz sağlık bilimlerini mi yoksa mühendislik bölümlerini mi tavsiye edersiniz?
Burada da yine çok değindim, bu videoda yine değineceğim. Mühendislik bilimlerinde okumak isteyen insanın bireysel farklılıkları, kişisel, kişisel özellikleri, kariyer hedefleri farklıdır. Daha çok insana temas eden, sağlık bilimlerinde okuyan insanların hem bireysel hedefleri, hem kişilik özellikleri, hem kariyer hedefleri birbirinden farklıdır. Sağlık bilimlerinde okumak isteyen insanların problemle baş etme, insanı sevme, insana temas etme, insanla uğraşma, onunla uğraştığı ve ona çare ürettiği zaman memnun olma duygusunun çok yüksek olması lazım. Ve stres yönetimiyle alakalı hazır oluş halinin çok iyi olması lazım. Burada tıp doktorlarını, hemşireleri, diş hekimlerini, diğer bütün sağlık alanında çalışan insanları aynı şekilde değerlendiriyorum. Çünkü muhatap olacağı kitle Stresli, hasta ya da hasta yakınları olacak. Onlarla baş edebilmeyi, onlara mutluluk götürdüklerinde kendileri de haz etmeyi çok ciddi önemsemeleri gerekiyor. Zaman planlaması olarak gece, gündüz, sabah, akşam gibi bir şeyi düşünmemeleri gerekiyor. Hele doktor olmak istiyorlarsa doktorluk bir meslek değil, doktorluk bir yaşam biçimidir diye söyleyebilirim. Mühendislikle alakalı kendi zaman planlamasını yapacak, kendi stratejik planını yapacak, belki girişimcilik tarafı olan, insanlarla birlikte makinaları, alet ve edevatı kullanmaktan hoşlanacak, sanayiyle, sanayinin içerisine girip elini toza toprağa sürebilecek ve bundan hiçbir rahatsızlık duymayacak insan tipi olması lazım. Orada da grup çalışmasına yatkın, ekibi yönlendirebilecek. Bakın dikkat ediyorsanız e, o alanda çalışacak insanın bireysel farklılıklarına temas etmek istiyorum. Mesleği sevmesinin yanı sıra yetkinliklerinin ya da almış olduğu eğitim sonrasında kazanımlarının bunu destekliyor olması lazım. Yoksa ben evet etrafımda herkes annem mühendis, babam mühendis, dayım mühendisti, bizim mahallede bir mühendis vardı ya da doktor vardı ona göre seçeyim değil. Kendi iç istek, motivasyon, orada çalışıp çalışamayacağı ile alakalı araştırma yaparak bu ayrıştırmayı yapsınlar diyorum.
Uzun yıllardır e, tercih danışmanlığı yapıyorsunuz. Aynı zamanda kariyer uzmanısınız ve bu e, gençlerin kariyer planlamaları konusunda da onlara destek oluyorsunuz.
Evet.
Siz tercih sürecinde e, gençlere nasıl yardımcı oluyorsunuz? Bu süreci nasıl adım adım planlıyorsunuz ve sonuca ulaşıyorsunuz?
Bunu bir örnekle açıklayayım istiyorsanız. Evet, büyük bir elmas, yeni bulunmuş büyük bir işlenmemiş elmas gibi değerlendiriyoruz. Ve orada gerçekten ince işçilik yapıp o değeri çok yüksek olan işlenmemiş o elması işleyerek belki değerinin on katı, yirmi katı değere ulaştırmayı hedefliyoruz. Bireysel bazda değerlendiriyoruz. Önce çok güzel uyguladığımız Enneagram üzerine yapmış olduğumuz çalışmaların bir meyvesi olan meslek ve kariyer testimiz var. Bu meslek ve kariyer testini bir öğrenciye uyguluyoruz. Almış olduğumuz raporlarla birlikte öğrenciyle birinci görüşmeyi, mülakatı yapıyoruz. Sonra onun merak ettiği iş başlığı, bölüm, sektör, onun kariyer hedefleriyle alakalı ne kadar iç içe geçip geçmediğini analiz ediyoruz. Ve bununla ilgili bireysel bazda ona çözüm önerilerimiz oluyor. Sonra puanı, sıralamayı, e, gitmek istediği üniversiteyi, o bölümü, bölümün özelliklerine sonra giriyoruz. Yani adım adım bir elmas işçiliği yapıyoruz ve bu çerçevede değerlendiriyoruz öğrencileri. Sonunda belki kırk yıl, Temel bazda onun e, kariyer hayatını belirleyecek bir meslek olması için kırk yılını belirleyecek bir çalışma yapıyoruz. Tabii yirmi birinci yüzyılda belki iki bin yirmili yıllarda bir bölümde okuyup farklı kariyer yol haritalarını da gidebilir. Onu da öngörüyoruz. Yani buradan oraya geçişle alakalı ön hazırlıklarını yapıyoruz. Belki sonrasında bölüm içerisinde seçeceği dersler, bak ders alternatiflerinde şu var. İşte sen bu bölümü okurken buradan yandal çap yapabilirsin. Buradan Erasmus'a gidebilirsin. Bütün değişkenleri göstermeyi hedefliyoruz ki tercih yaptığı zaman karşılaşacağı orada haritayı görmüş olsun. Tabii ki harita yüzeyin aynısı değil. Bunu çok söylüyorum ben. Orada karşılaşacak problemlerle meslek hayatında da üniversitede nasıl baş edeceğiyle alakalı da yönlendirme yapıyoruz. Belki bu biraz mesleki rehberlik ya da kariyer planlamasından daha öte bütüncül yaşam koçluğu gibi bir şey, onun girişi gibi bir şey oluyor. Çünkü insanlar mesleğini seçiyorlar, üniversitelerini seçiyorlar ve onunla uzun süre beraber olmak, birlikte olmak durumunda oluyorlar. Çabuk yoldan dönmesinler. İşte bir iki yıl sonra ben bu bölümde aslında okumak istemiyordum, beni buraya niye gönderdiler sorusunu sormasınlar istiyoruz. İsabetli doğru tercih yapmaları için aileleriyle görüşüyoruz. Onu uzmanlarla görüştürüyoruz. Uzman derken bunu şöyle düşünün. E, bu işi yapan, mesela diyoruz ki eğer tıp okumak istiyorsan mesleğini severek, isteyerek yapan lütfen bir doktorla görüş. Onunla e, bir mülakat yap ya da yapılmış mülakatları incele. YouTube kanalında bununla ilgili e, çok video yayınlıyor insanlar, biliyorsunuz. Ya da git canlı örneğini gör. O bölümden hocalarla git görüş. Üniversite tanıtım günlerine mutlaka gönderiyoruz. Git o üniversitenin fırsatlarını incele, sana sunduğu olanaklarla alakalı çalışma yap diyoruz. Sonra son noktayı koyarken işin içine sıralama giriyor. Belki fazla sıralama, yani fazla tercihli bir listeyle gelmesini istiyoruz. Sana teker teker bu mu, bu mu, bu mu, bu mu diye soruyoruz. Bunun avantajları, dezavantajlarını irdeliyoruz. Bak buraya gidersen şu, bu gelir, ölü tercih yapmamaya çalışıyoruz. Ya da istediği sıralamaları, istediği bölümü yukarılara koyuyoruz ve girmesini ve yerleşmesini sağlamaya çalışıyoruz diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Umarım öğrencilere hem tercih döneminde hem de kariyer hayatlarında yapmış olduğu tercihler çok ciddi, e, mutlu olacağı bir sonuç verir. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, iyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bildirimi açınız. Yorum ve önerilerinizi de bekliyorum.